Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Gerçek Kriptocu kanalının bu videosunda oldukça önemli bir videoyla sizlerleyim. Çünkü bu videoda kriterleri değiştiriyoruz. Daha önce kriter videosu yapmıştım biliyorsunuz, bayağı da izlenmişti. Stratejimiz ne olacak, hacmimiz ne olacak, kriterimiz ne olacak, bunlara değinmiştik. Şimdi bunlara bir veya iki tane daha kriter ekleyeceğiz. Yani hazırlıklı olacağız çünkü bunun olma olasılığı çok yüksek. Çok yüksek diyorum, birazdan size niye bu kadar yüksek olacağını göstereceğim. Biliyorsunuz zkSync'teki cüzdan sayısı bir hayli artıyor ve artmaya da devam ediyor. Yani airdrop gelene kadar 6-7 milyon civarında olacak gibi. O yüzden arkadaşlar kaç tane multiniz varsa, kaç hesabınız varsa mümkün olduğunca birazdan söyleyeceğim kriterleri de eklemeye çalışın. Evet, cebimizden bir miktar daha para çıkacak ama kendimizi garantiye almış olacağız. Tek bir hesap yapanlar, ana hesabını kullananlar için bu büyük ihtimal bir sıkıntı olmayacaktır. Ama yine de birazdan söyleyeceğim kriterlere dikkat etmeniz gerekiyor. Yani zkSync airdrop'u için oldukça önemli bir video. Başlamadan önce şöyle bir şey de söyleyeyim. Eğer ki zkSync airdrop'u ne hiç bilmiyorsanız, yani tamamen sıfırdan başlayacaksanız, sizler için zkSync adında bir oynatma listem var. Yine YouTube'da oynatma listeleri bölümünden zkSync oynatma listeme erişebilirsiniz. Sırasıyla tüm zkSync videolarımı ben buraya yüklüyorum. Yani sürekli de güncelleyeceğim. Airdrop gelene kadar, hatta airdrop gününde bile sizi bilgisiz bırakmayacağım arkadaşlar. Daha sonra Linea kasacağız, daha sonra diğer tüm airdropları da kasacağız. Sırf airdrop için zaten bizim bir Telegram grubumuz da var. Oldukça hızlı bir şekilde sayımız da artıyor. Oradaki herkese ben multi öğretiyorum. Yani yapmayanı taşıyoruz diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi gelelim olayımıza arkadaşlar. Öncelikle size bir tweet göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi 11 Ağustos'ta Starknet böyle bir tweet attı. Bu tweette Optimism ve zkSync Era'yı hedef alarak bunların TVL'inin düşük olduğunu belirtti. Yani TVL'lerinin düşerek Starknet'e kaydığını belirtti. Bunları direkt olarak hedef aldı. Ardından Michael Lee diye biri dedi ki Layer 2'ler milyarlarca TVL'e ulaştığında DeFi kazanacak. Bu bir ruh dedi ve Starknet'i de tebrik ettiler. Peki Michael Lee kim? Evet arkadaşlar, Michael Lee zkSync'ten biri. Tam olarak kim diye araştırdığımda şöyle bir sonuca ulaştım. Hemen LinkedIn profilinde Michael Lee'yi görüntüleyebiliyoruz. zkSync'in şirketi Matter Labs'te çalışıyor. Peki ne olarak çalışıyor? Senior Vice President olarak çalışıyor. Yani başkan yardımcısı olarak çalışıyor.
O yüzden Michael Lee'nin görüşleri bizim için önemli. Peki Michael Lee başka ne dedi? Yani bu videoyu çekmeme sebep olan Michael Lee ne dedi? Şöyle arkadaşlar, Michael Lee'ye bir soru soruldu. Eğer ki ZK token'ını piyasaya sürerse Deep user'ları nasıl belirleyecek? Yani erken kullananları nasıl belirleyecek diye bir soru sordu. Hemen Michael Lee de ona bir yanıt vermiş arkadaşlar. Şöyle yanıtlamış. Token sadece protokolü merkeziyetsiz kılar demiş ve ardından nasıl belirleyebileceklerine dair birkaç fikir öne sürmüş. Bu fikirlerden ilki, Ethereum'daki ilk işlem ne zaman? Ethereum ağında kaç tane işlem var ve Layer 2'de yani zkSync'teki işlemi ne zaman? Yani erken kullanıcıları böyle tanımlayabileceklerini söylemişler. Tabii ek olarak vesaire diye eklemiş, yani buna benzer kriterler olabileceğini de söylemiş. Michael Lee'den çıkınca bu fikir, ben de dedim ki bunlar kriter olabilir mi? Çünkü cüzdan sayısı çok hızlı bir şekilde artıyor ve yeni bir kritere ihtiyacımız var. ZK Sync'in yeni bir kritere ihtiyacı var. Ethereum ağındaki ilk TX'in önemli olduğunu buradan anlıyoruz ve Ethereum ağında kaç işlem var? Atıyorum direkt olarak ZK Sync'ten köprü yapıp bırakmış mı? Ethereum'u tamamen terk mi etmiş? Buna bakabilirler ve kaç işlem olabilir? Onun üzerinden birazdan tartışacağız ama erken kullanıcıları ödüllendireceklerini açık bir şekilde belirtmişler. When takes on L2, ZK Sync'teki ilk işleminiz ne zaman? Erken kullanıcıların önemi burada öne çıkıyor. Yani bu şekilde erken kullanıcılar, böyle deep user'lar belirlenebilir arkadaşlar. Hemen Michael Lee'ye destek olarak ZK Sync'in CPO'sunun konuşmasını hatırlayalım. O konuşmasında kendilerine şöyle bir soru soruluyor. Siz demiştiniz ki 3'te 2'si topluluğa ait olacak. Peki bu tokenları nasıl dağıtacaksınız? Yani esas kısım o. Bu 3'te 2'si nasıl dağılacak? Nasıl merkeziyetsizliği kuracaksınız dendi ve CPO'su da şöyle diyor. Hemen o anları sizlere izletiyorum.
How have you guys thought about how that two-thirds distribution actually works? Because distributing is hard these days. There is an arms race between airdrop farmers and airdroppers, and there's many different ways to distribute a token, and some are better than others.
<laughs>
Have you guys thought about the strategy or how you guys are actually going to push out the token to the people that you want that token to land with versus the people that you don't?
Mm-hmm. Unfortunately, I wish there was broad consensus on how to do that so we could just copy somebody. <laughs> But I think this is a field where we need to innovate because I think it's a little bit broken and it needs some love and it needs some thought. Somebody, I think, needs to come in and be a thought leader in this area and really nail it. I guarantee you I will be maybe trying to get some advice from Optimism and saying, what are their thoughts? Because I think they are thought leaders in the space. I don't think anybody's got this one yet. I don't think this is figured out. I think we need to work on this one. I think that all the things you mentioned are problems. We got to fix them. And we expect us to be us and come up with something that nobody expected us to do.
Evet arkadaşlar, az önce de izlediğiniz gibi Optimism'e danışabileceklerini söylemişler. Tabii ki bu video çekildiğinde daha Arbitrum airdrop'u yoktu. Biliyorsunuz Arbitrum'un daha detaylı kriterleri var. Bunlar Optimism'e danışabileceklerini ama kendileri gibi dağıtacaklarından bahsetmişler. Yani zkSync yeni bir şey ortaya sunacak. O yüzden benim tahminim şöyle. Ethereum'u da baz alacaklar bir kriter olarak. Yani tamamen direkt olarak elenme yok. Ama bir kriter olarak alacaklar. Ethereum'da kaç TX'iniz var? Ethereum'da ilk işleminizi ne zaman yaptınız? Bu da direkt olarak erken kullanıcıları öne atacak. Siz bunları yapmadıysanız daha az airdrop alacaksınız. Bunlar tamamen benim düşüncem. Ethereum'da minimum atıyorum ben olsam 3 veya 5 işleme bakardım. Ya da iki farklı gündeki işlemlere bakardım. Yani atıyorum zkSync'in köprüsünden geçirdiniz. Bu Ethereum'da bir işleme denk. Ek olarak farklı bir günde bir daha kullandıysanız o zaman derim ki tamam, bu hak ediyor, buna da airdrop verelim. Yani bunlar tamamen benim fikrim. Bunlar olabilir. Yani Ethereum ağında işleminiz olsun. İki farklı günde en az olsun ki biz elenmeyelim. Bu kriterden elenmeyelim. Yanlış anlamayın. Ethereum ağını hiç yapmasanız, sadece bir kere Ethereum'dan ZK'ye para atarsanız da yine aktif olarak kullanırsanız yine airdrop alırsınız. Ben diyorum ki maksimum almak istiyorsanız bunu göz önünde bulundurun. Çünkü bunu Michael Lee söylüyor. Çünkü Optimism'e danışacaklarını zkSync'in CPO'su diyor. Hemen Optimism'in kriterlerine bakalım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, Optimism'de şöyle bir kriter var. Diyor ki ilk işlem ile son işlem bir gün içinde olmaması gerekiyor. Ethereum ağına bakmışlar.
Kullanıcı Ethereum ağından Optimizm'e köprü yaptı mı? Bu bir işlem. Aynı gün içinde 2-3 işlem daha yapsın. Sonuçta hepsi bir günde olacağı için bunu saymamışlar. Yani iki farklı günde Ethereum ağını kullanmalarını istemişler. zkSync ya bunu ekleyecek ya da Ethereum ağındaki TX'lere bakacak. 3 veya 5 TX şartı gelebilir. Bu tamamen benim tahminlerimdir. Zaten tahminleri neye göre yaptığımı siz de görüyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar Sibillerin çoğunu elerler. Çünkü Sibil dediğimiz insan geliyor, köprüyü yapıyor, birkaç işlem yapıp bırakıyor. Yani Ethereum'u bir kere kullanıyor. Eğer ki Ethereum'da iki işlem bile derlerse milyonlarca cüzdan bu kriteri karşılayamaz arkadaşlar. O yüzden siz siz olun, 2-3 işlem yapın. Yani Ethereum ağında TX'iniz olsun. Ben bunu zkSync Airdrop kriteri olarak görüyorum. Böyle olacak ki Sibiller elensin. Böyle olacak ki Sibiller daha azalsın. O yüzden Ethereum ağında işleminiz olacak. Ek olarak Optimism DAO'ya da önem vermiş. Yani arkadaşlar eğer ki siz DAO'larda oy kullandıysanız bu bir artı. Optimism Ethereum tarafına önem vermiş ama Ethereum'daki oylamalara katılmanın zkSync tarafına bir artısı olacağını düşünmüyorum. Zaten Optimism'in kriterleri basit kriterler. Basit dediğim Arbitrum gibi detaylı kriter yok. Hacim falan bunlar yok arkadaşlar. Ama Arbitrum'a baktığımız an detaylı kriterleri görüyorsunuz. Her birine puanlama vermişler, her birinin bir çarpanı var ve buna göre dağıtmışlar. zkSync de Arbitrum'dan ve Optimism'den ortak olarak alacaktır. Ortak olarak derken Optimism'den sadece, bana göre Ethereum tarafını da buraya ekleyecekler ve diyecekler ki bizim kriterlerimiz. Biz yeni bir şey ortaya koyduk. Ek olarak benim beklediğim aktif gün sayısı da var. Onu da zkSync'te airdrop kriteri olarak göreceğimize inanıyorum. Böyle olacak ki airdrop'u değerli olsun. Böyle olacak ki çoğu cüzdan elensin. Tamamen sallıyorum. Diyelim ki 10 milyon cüzdan oldu. Snapshot tarihinde 10 milyon cüzdan varsa arkadaşlar şöyle bir yol izlenir. Gelirler bu kriterleri uygularlar. Şu an ekranda gördüğünüz. Arbitrum'un kriterlerini uygularlar. Baktılar çok fazla cüzdan hala var. 2 milyon cüzdan eligible olsun. Ona ek olarak bir kriter daha eklerler. Ethereum'a eklerler, aktif güne eklerler ve cüzdan sayısı 700 bine düşer. Benim beklentim kimseyi küstürmeden 700 bin 800 bin cüzdana atmak. 700-800 bin cüzdan derken gözünüz korkmasın. Atıyorum minimumdan yapan alacak ama 500 dolarlık alacak. Siz gideceksiniz 5-6 bin dolar alacaksınız. Onlar da 500 dolarlık alacak ama küsmeyecekler.
Yani projeye kimseyi küstürmeden bu kriterleri uygulayacaklar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için, daha fazla ZK videosu için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Telegram kanalında da sizi bekliyorum. Oraya gelin ve multileri çoğaltalım. Tüm sorularınızı oradan yanıtlıyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.